Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir Grand Truck Simulator ikinin videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar Grand e, Truck Simulator iki çıktı. Ciddi anlamda çıkar çıkmaz da baya bir e, indirildi. Hani Instagram bununla beraber karıştı arkadaşlar. E, yeni haber baya bir yayıldı. Herkes indirdi yani bizim gruptan falan da. Ya, müthiş bir e, oyun olmuş. Ben özellikle beğendim. Yani şu kaputu falan açıyorsunuz, ne bileyim, e, adam inme binmesi falan filan var. Kaputun yağını falan, antifriz galiba diğeri. Yağ falan e, koyuyorsunuz. Motorumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Müthiş, gerçekten güzel yapmışlar. Ellerine sağlık diyorum. Ee, ya bayağı gerçekçi olmuş. Şimdi şöyle görüyorsunuz, böyle yakınlaştırabiliyorsunuz. Burada menüler var. Ee, menülerde seçenekler seçebiliyorsunuz. İşte benzinlik olsun, tamirhane falan filan. Ee, o yönden bayağı bir gerçekçi olmuş arkadaşlar. Çalışması müthiş. Sesine bayıldım zaten. Ben bu tarz kamyonların seslerini çok seviyorum arkadaşlar. Çok iyi. Ehliyet mehliyet alma olayı var arkadaşlar. Alabildiğiniz araçlara göre sürüyorsunuz. Ee, şimdi amortisörlere bir sağ sol yapalım da bakalım. Araba yan yatıyor bakın. Çok iyi ya. Bunlar ne küçük araç, evet. Güzel ya. Ehliyet alma meselesi de var dediğim gibi. Ee, işte kamyon, tır falan filan. Özellikle ben bu modu çok seviyorum. Cama yaklaştırma, böyle uzaklaştırma. <laughs> Çok hoşuma gitti.
Mesela geçen e, demin daha doğrusu eğitimleri yaparken, ehliyet almak için eğitimleri yaparken tırın dorsesini takıyordum. E, ve şunu fark ettim. Bildiğiniz gerçek hayattaki gibi tırın dorsesini takıyorsunuz arkadaşlar. Yani tırın dorsesini takarken ya, yaptığınız işlemleri burada da yapıyorsunuz. Adam arabadan iniyor, işte tırın e, ayak dorsenin ayaklarını falan kaldırıyor. E, tam oturtmanız gerekiyor falan filan. Lan orada şey varmış da. Lan bura niye kapalı? Aha çıkmıyor ha. Niye çıkmıyor lan bu? Ne yaptık ya? Arkadaşlar kaydı bir saniye kapatayım ben. Şunu şuradan çıkarabilirsem yeniden başlatayım. İnşallah yeni bölüm çekmek zorunda kalmam ya. Heh. Çıkardım arkadaşlar. Ee, rahat çıktı. <laughs> Kaputu açıp kapattım. Oradan e, kapı tuttuğu için çık çıktım arkadaşlar. Burası öyle mi? Ben görmedim hiç ya. Son ana kadar. Ben bir benzinlik istasyonuna girip oradan mazot almayı da göstereyim. Oradan bitireyim arkadaşlar. E, detaylı incelemesi falan daha gelecek yani da zaten yeni geldi oyun. E, tabii ki sefer mefer yaparız. Sefer diyorum ya. Aklım hep Bus Simulator Ultimate'e gidiyor. E, tabii ki yük falan taşıma yaparız arkadaşlar. E, bugün sadece göstermek amacıyla bu bölümü açtım. E, yani daha çok çekeriz. Tabii siz de beğenirseniz neden olmaz. Yamulttuk baksana şuna ya. Tamam bunu da kapattım. E, gelmemiş bu. Tam oturtamamışız ya. Ama kamyon da güzel yani ya. Ben şu solda olan yere hemen park edeyim bir. E, oraya bir oturtayım. Oradan mazotumuzu alalım arkadaşlar.
Gördünüz, buraya oturttuk arkadaşlar. Şu anda oturdu galiba tam. Tamamdır, dışarıda bir şey yok. Aracın içi de güzel ama ya. Bu kadar da bayağı da dönüyor yani ya adam kafası falan. Neyse ben ineyim şu e, mazotu doldurayım, sonra bölümü sonlandırayım arkadaşlar. Bu arada dağılmış abi önü falan ya. Geliyorsunuz buraya arkadaşlar. Ya, basıyorsunuz üstüne, görüyorsunuz mazotu dolduruyor. Bu bile çok gerçekçi olmuş. Neyse yeterli bu kadar ya. Çok da doldurmayak. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyunla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Ee, kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.